Evet. Bu kantaronlu. Yapraklara bakıyoruz. Gayet ufak formda yapraklar oluyor. Çiçeğine bakıyoruz. Uçları yuvarlak yuvarlak. Keskin olmuyor böyle. Ve bir tane de çiçeği alıyoruz parmağımızdan. Kopartıyoruz. Bir tane eziyoruz. Hafiften yapışkanlık olacak. Ve gördüğünüz gibi şöyle parmağınızı boyayacak. Etken maddesi zaten bu. Bunu en güzel kavanozu tarlaya götüreceğiniz, hiç tozlarını yere döktürmeden, poşete falan döktürtmeden direkt kavanoza şu kısımlardan keseceğiniz, aşağılardan da olur da şu kısımdan keseceğiniz, köklemeyin kesinlikle. Seneye tekrar çıksın. Şu kısımdan kesip kavanoza dolduracağınız. Kavanozu full doldurmanıza da gerek yok. yüzde yirmi yeter. Kavanoza yüzde yirmi kan, e, kantaron. Gerisi zeytinyağı olmak üzere. Mesela beş litre bir kavanoza dört litre yağ doldurup da tarlaya da gelip bu şekilde bununla doldurabilirsiniz. Alabildiği kadar alır. Zaten yüzde yirmisi o kadar. Tıka basa yaparsanız da yağınız az olur. Posada yağ kalır. Ziyan olur. Yani yüzde yirmi yeter. Hadi yüzde elli olsun. yüzde elli yeter.